Bir göreyim bakayım nereye gidiyorsun sen çocuk adam. Neredesin lan?
Kayboldu abi.
Adam yok oldu lan.
Atlayan yok la. Atlayan yok. Gördünüz mü siz?
Yo ben görmedim kimse yok.
Yok.
I need a weapon.
Ha, nereye weapon? Evet, pompalıyı ver zaten.
Ha bak adam geliyor. Dağda iniyor.
Daha değil abi.
Bot ya galiba bot.
Umut. Umut hileyi belli etme kardeş ya. Sonra diyecekler Fatma reklamlarda hesabı.
Alman lan o. Bot değil ha.
Deadpool mu? Deadpool lan bunun ismi.
Adam Alman.
Kanka su bidonundaysa drop'a niye gelmedi bu çocuklar ya?
Kanka görmemişlerdir.
Allah Allah.
Salak bunlar be.
Arkadaş körebe mi oynuyoruz ya? Bu nedir ya?
Kasıyor lan bu evde.
Kanka su bidonlarında yoktur ya.
Aa bak sağda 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 sağda.
Saate kadar.
Enemies ahead.
Adam bu adam.
Abi
Lan teke öldü lan bu çocuk. Bir koydum düştü.
ya
Burada yatıyor.
Marked a location.
orada gel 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 gel. Orada çatışıyorlar. Gel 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 gel.
Valla kill çaldım.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Oğlum bir bot bana da bırakın bari lan. Hadi lan araç gelin.
Valla orada bir kill çaldım ben.
Dur bekle bekle.
O adam yanar.
Oy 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 oy. Güzel uzatılmış var bunda. Devam. Devam.
Biri yolun oraya yattı.
Oğlum o adam nasıl buraya doğru koşuyordu? Buraya sıkıyordu ya.
Enemies ahead.
Kanka büyük o evlerin orada adamlar var.
Kaçıyor muydu acaba? Ha kasıyor. Bize niye sıkmadı bu salaklar? Kanka çok açıksın, dikkat et, çok açık.
Gördüm gördüm.
Nerede adamlar?
Önümüzde önümüzde. Atlamayın atlamayın, niye atladınız?
Oğlum ayak izi geldi buradan, duydun mu?
Duydum duydum.
İçeride içeride. Dal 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 içeri gir. Dal dal dal. Dal direkt dal. 4 kişi. Oğlum ne kastı lan böyle?
Aha.
Kasıyor. Ses yok.
Araba geldi.
Ha,
Araç geldi.
Araç
geldi geldi. Buraya geldi.
durdu.
Karşısına sıkıyor. Su bidonlarına sıkıyor. Su bidonlarına.
Evet evet.
Su bidonlarına sıkıyor çocuklar.
Şunlara bir bakayım ki altı altı var mı?
Oğlum bu eve bir girseydik ya.
Kanka kar var burada.
Enemies ahead.
Aha karla atıyor lan.
Hakan sen benzinin karşısındakine bak.
Bakıyorum.
Benzinliğe bakıyorum da göremedim benzin.
Bu adam nerede? Şeydeki. Benzin.
Altta kayada.
Hala orada mı?
Hı hı. Benzinin arkası da var bir tane. Arkadan sıkıyor bak Emin.
Yukarıdan sıkıyor, yukarıdan.
Gördüm ya benzinliğin arkasındakini. Bir daha, bir daha piklesene hadi.
O ne? Aa, adam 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 adam. Şurada şurada şurada.
Enemies ahead!
Oy. Adam geldi.
Yakın mı abi?
Abi arkamızı halledelim.
Kulübenin orada mı?
Tolga. Tolga.
Kanka iki kişi bakın, ben geçirmiyorum bunları, siz bakın.
Şey ya araçta.
Bu baygın.
Onlar aşağıda ya, bunlar yakın ha. Bunlar yakın.
Araçla gitti abi. Araca
Nereden sıkıyor bu adam ya? Susturucuyla.
Hakan şurada bak.
Marked a location.
benzinli
Benzinin ön tarafına bak, ön tarafında bak.
Marked a location.
Allah Allah. Deminki adam mı o acaba? Dur.
Ay, ay.
araba attı.
Açsın açsın. Yaklaştım ona.
Kanka telefon çalıyor. Telefona bakmam lazım.
Siz bitirin orayı, ben burayı tutuyorum ha.
Çamlı Yayla Sokağı. Meydan fırın var orada. Biliyor musunuz meydan fırını?
Yedin mi eşya aslan parçası?
Emin adam smoke atıyor.
Ben dışarı çıkıyorum.
Tamam. Tamam.
O adam içeride galiba.
Meydan fırının bir gerisinde yukarıya doğru rampaya çıkmadan. Ben geliyorum. Meydana da geliyorum hemen.
Gençler bitirin.
Bekle misin abi?
Ya beni bitiriyor. Beni bitirdi. Bittim. İçeride adam.
Çift yönlü sıkıntı yok. Tek yön ama gidiş dönüş yapabiliyorsun ya. Sıkıntı yok orada.
Bastınız mı lan?
Söyleyeceğim ya.
Valla basmadık, bekliyoruz.
Söyleyeceğim. Adam orada smoke'ta kardeşim.
Meydan fırın var. Ondan sonra dur.
Smoke'ta da göstermiyor ki abi.
Eczanenin geri aynen.
Bitirdi adam.
Biraz daha geri gelseniz ben zaten sokağa çıkıp bekleyin orada. Ben
Arka taraf var. Bunlar kaçacaklar ya.
Emin kapıyı gördün ya. Arkadaki kapı. Orada adam evet. En son beni orada vurdu.
Burada
Marked a location.
Evet.
Eczanenin önünde bekleyin siz, ben geliyorum zaten oraya.
Aa, gördüm adamı. 60 yönünde samanlığın arkasına geçti abi. Burada.
Marked a location.
Alana gidin. Hadi oğlum, hadi alana gidin.
Kanka adam çağırıyor da beni.
Sol sol dur, dur, dur. Adam yakın yakın yakın. Öleceksin şimdi.
Kanka bu çok iyi bilgisayar ya. Alışayım ben buna var ya.
Sol sol orada dikkat et.
Emin gelme benimle, ben öleceğim zaten Emin. Emin sen geri git.
Bomba atacağım ya ben.
Of. Sıkıştım lan ben burada.
Hayda.
Emin gelme gelme. Öleceğim zaten.
Kaç? 250 miydi?
Kanka ben geliyorum ha. Tamam.
Tamam.
Sen kaç kanka, ben de alana <laughs> kaçıyorum bu adamlar. Birini bayılttım. Emin geliyorum ben sana doğru.
Burada önümde abi ya.
El bombası falan yanıcı mancı at havadan.
Ya senin ben.
Emin düşme.
Tamam bitti abi bu direkt ya.
Bitti mi direkt?
Hı hı.
Oğlum arkamız var ha.
Var da abi sen gel burada kar. Diğer adamda kar olması lazım.
Bende
Vallahi mini.
Var.
M24 var. Bendeki M24'ü alın.
Kanka hangi senin şey ki? Şu mu? Ortadaki miydi?
Ben yukarıdayım. Hayır hayır. Yukarıda yolun karşısında rampada.
Bir tarif etsene bana. Düz gidiyorum buradan yukarıya.
Buradayım.
Bir numaranın lootuna git abi.
Sarı işaret. Sarı
Marked a
Gel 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 gel.
işaret.
location.
Geliyorum abi.
Bu adam var.
Solda. Sarı işaret.
Şunda loot'ta ne vardı?
Oh, onda kar olması lazım abi.
8 varmış lan bunda. Aa 24 bunda.
Diğerinde de var abi.
Hadi gidelim.
Çıkalım mı San Martin Tepe yoksa devam edelim abi.
Oo çık çık çık. Burada bir yerde bekleriz o çocukları. O çocuklar 4 kişi de onlar ya. Gelecek onlar.
Şey kafa atıyor.
Araç var. Bir şey duydum.
Tepede mi?
Hemen sağda bir şey duydum ya. Ha burada bir yerde. Tepe değil de sağ altta mı duydum? Allah Allah, uçak da geçmedi lan. Bir ses duydum ama.
Ben duydum gibime geldi ama. Bak bakalım.
Ha geliyor geliyor geliyor. Şurada bak. Sağa doğru çıkıyor.
Enemies ahead!
Sağ tepeye doğru çıkıyor. Geliyor. Bekle bekle, daha değil daha değil, bekle, daha değil daha değil.
Tarayayım abi.
Gösterme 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 gösterme.
Aa,
Takla attı, cover alacaklar şimdi oraya.
takayım.
O araç düzelirse patlatacağız buradan geçerken. Sık abi sık.
Hadi be. Atladı.
Patladı. Hadi güle güle kardeşim. 3 kill.
Aa ulan. Temiz. Loot yak onları o zaman abi. Aa yanımıza drop da attı.
O lootlara bakalım lan lootlara.
Yok mu bir ya? Aa, drop da attı önümüze abi.
Nerede?
İstiyorsan önce drop'u alıp gel abi. Oradan aşağı lootlara bakarız.
556 kalmadı lan. 170 tane kaldı.
Bende de izliyor.
Oo kasıyor kasıyor. Emin bu sefer kasıyor. Drop'ta adam vardır ha.
Kastığı için zaten
Karşıda araç var.
İyi. Çok güzel.
Aa araç var araç. Drop'tan çıkıyor.
Kaç
Kal böyle. Kal böyle kal böyle.
Dur dur dur, arabayı göstermeyin.
Gidecek o ya. Gitti o gitti.
gidiyor abi.
Gitti.
Neyse biz lootlara gidelim abi o zaman.
Hadi gidelim ya. Aa, bu çocuklar onlar değil ama ha. O çocuklarda şey vardı. Pick-up vardı böyle bizdeki gibi aynı.
Aynen. Mavi pick-up var.
Hasar da yemedi o çocukların araçları ya. 3 kişi mi öldürdün lan burada? Oh my god. Yo yo yo.
Oy 24 almış bana. Aferin aslanıma.
Fulle bizi fulle.
6 6 6
6x aldım ama 4 attım.
6'yı alayım ben ya. 4'ü de alayım, M4'e takarız da. Mermi var şurada sandım.
Bende ne var bu kadar? Bak 50 tane enerji var.
Hiç çantada yer yok.
Allah. Araç geliyor.
Kafayı yiyeceğim.
Şurada.
Enemies ahead!
Nerede abi?
Gördü bizi. Sağa geçecekler, gördü bizi. Emin gelsene araba, gel gel gel. Gel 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 gel. Arkada dolaşacağız.
Babel abi.
Sarılara geçiyorlar. Bakayım aklıma bir şey geldi. Bizi görmeden şuraya atabilsek kendimizi. Duvarın arkasına. Lan benzin bitti lan.
Abi çok
Karşıda adam geliyor Emin.
önüm.
Yola bak, yolda adam var sağda.
Yolda.
İki tane var.
Onların hiç canları yok.
Oğlum lazer niye takıyorsun M4'e?
Aynen abi. Abi takamıyorum ikisi.
Biri bayıldı. O da bayıldı. İki baygınları var. Arkamız oldu. Aa, onlar da geliyor bize.
Diğerine.
Emin arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor.
Arka mı geliyor abi?
Arkadaşı geliyor, koşuyor bak.
Nerede?
Şurada.
Enemies ahead!
Body shot.
Diyor.
Ara abi M4'le.
Öldü. Hepsi öldü.
Ama daha güzel ya.
Oy, Emin bin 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 bin.
Arka geldi yakın.
Arka geliyor. Helal helal. Bitti mi?
Yok tek.
Yakın yakın tepenin orada, Emin'in orada. Bak bakayım Emin alta.
Gördüm. Sarıları sarıları da.
Sarıda 3 kişi, geri çek, geri çekil.
Baygın.
3 kişi var sarıda.
Baygın baygın. İki baygın var. Emin bak şurada, şu köşede. Atlayamadı atlayamadı. İçeri atlayamadı.
Enemies ahead!
Oy.
Duvarın dibinde var.
Neredesin hocam?
Duvarın dibinde var. İşaret attın ya, o duvarın dibinde var. Vuramadım ya. Kasıyor.
Heyecan heyecan. Neredesin ya? Aa, kaçtı içeri be.
Bir tane headshot var. Burada abi bir tane headshot'ı var onun.
Marked a location.
Oğlum nereden sıkıyor? Oradan değil lan, başka bir yerden atıyor sanki bize.
Bak koşuyor. Koşuyor abi. Bir tane şey body yedi.
Çıkarsana kafanı. Nasıl gitmedi ya? Body shot, body shot yedi.
Aa!
Oğlum aynı anda düşürdük ha. Emin çabuk can bas. Basacaklar bunlar.
Aynen abi. Direkt kite döneceğim ya. Aa, açılıyorlar abi.
Yolun karşısına geçti.
Geliyor.
Sağ tarafa küçük sarılar.
4-2 tane.
Yedi biraz da.
Sıkmıyor.
Yedi yedi biraz yedi.
Alana gidiyorlar. Siz de bırakın istiyorsanız bak.
Abi abi
Bizim araç var ya. Emin arkadaki lootlardan 556 alacağız ha. Öyle lan sana.
abi onu bitirebiliyorsan bitirsen onu.
Body shot. Nereye kaçıyorsun lan salak? Fox Ali.
Bunlar kaldı 2.
Evin içi bayıldı.
Hop,
Eve geçecek. Ama nereden geçecek? Ay. Emin 10 saniye gidelim gel.
10 saniye var.
Gidelim gidelim. Lootlara bakacağız daha, gel gel.
Alan da çok. Bence direkt gidelim abi. Bu alan çok pis vuracak. Alanı görüyorsun değil mi? Küçücük alan.
Emin 556 hiç 130 tane 556 var.
Ben tutarım sana bir.
Hemen loot'u alacağız, kaçacağız. Çabuk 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 çabuk. Lan hadi. Lan bin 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 bin. Bas bas bas, sen de sen de sen de bas. Ulan 556 alamadım ya.
Ya. Ben aldım.
Adam alana öldü.
Ölecek ölecek onlar. Pusamadı çocuğu. Bir kişi kaldı onlardan. Emin sakın.
Hoppala. Nereye alalım? Bu dağı alalım mı abi?
Emin burası iyi aslında. Burası süper ya. Arkamız gelmezse burası iyi.
Aynen. Bunlar hepsi arka öldü abi. Onlar alanı öldü o Fox'u.
Ha karşıda gördüm kayada.
Ha, gördüm abi.
İki kişi var orada. İki antenin orada da var.
Body abi kafana atıyorum senin ama ya.
Body.
O da body shot yedi. Emin sağ, Emin sağ var.
Lan nereye gidiyor?
Sağ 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 sağ.
Sağ dediğin neresi abi?
Body shot sağ sağ, hangar hangar. Hangar önü. Burada.
Adam var hangarda.
Dur.
Açıl. Arkaya gelsene, arkaya gel, arkaya.
Aa!
Üç kişi
Mouse'um
Arkaya gel, arkaya.
var.
gitti ya. Bitirecek beni abi. Ama
Sağ sol yap, sağ sol yap,
Sol sağ yap.
şey vuran.
sağ sol yap, sağ sol yap. Sağ sol yap. Sıkıntı yok, gel. Ben seni. Kıpraşma.
Tamam o salak daha vuramaz. Mouse'um kilitleniyor ya ikide bir abi.
Ah, hadi bakalım alacağız bu oyunu hadi.
30 saniye alan kapanıyor.
Arabayla mı gitsek direkt alsak bilemedim şimdi.
70 metre alan ya. Smoke yolu da yapabiliriz.
Emin bin. Emin bin bin bin. Bayıltlar bayıltlar.
Oğlum bu alan çok vuracak. Arabaya bin, arabaya.
Bin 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 bin. At.
Bilmiyorum abi, hemen bir saniye. Bir saniye.
Atla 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 atla. Çocuk bayıldı.
Tamam.
Yukarıdaki bayılttı o çocuklardan biri. Hemen şu altı alacağım ha.
Tamam.
20 metre. Buradan yukarı çıkabilsek çok güzel. Kill çaldım kardeş. Burada. Önümde önümde önümde. Yukarıda.
Ses var da. Tepede adam var lan.
Aa, burada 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 burada. Atla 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 atla. Bitirdin mi? Bekle 12 metre. Tutma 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 tutma.
Bitti abi.
Alana git alana git alana. 8 7 6.
Aşağı dikkat et.
Emin istesene şurayı. Burayı iste. Tamam alandayım.
Soldan sıkıyor.
Tut tut tut. Aynen. Versin.
GG. Adam kayada.
Aa görüyor görüyor.
Adam kayada.
Emin kayada yat direkt yere yat. Direkt yere yat.
<laughs> Lan.
Önümde demir var. Öyle bir cover almıştık ki böyle bir şey yok yani.
Yere. Yat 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 yat.
Vur vur vur.
Görmüyor bizi. Bitir onu bitir onu bitir onu bitir.
Salak.
Lan sarasana şunu. Helal sana. <laughs>
Ay.
Aa, adam kayada sağ altta.
Ben gördüm abi. 320.
Gördüm.
Son adam, son adam, son adam.
Şu kaya mıydı o?
Evet.
Bu aynen abi.
Çıkar kafanı. Aa nasıl gitmedi?
Ben bir cover almış.
Bir daha çıkar kafanı. Bir tane daha çıkarsana. Sağdan mı göstereceğim lan yoksa?
Sağa ben bakıyorum. Sola abi.
Emin bir şey değil mi?
Yer mi?
Yer değiştireceğiz. Emin sis yolu yapsana şuraya. Sana geleceğim.
Nereye? Yapıyorum abi.
Sana geleceğim. Oradan alana girmem lazım. Bu çocuk göstermeyecek bilerek. Emin koşacağım, çıkarsa vur. Çıktı.
Tamam.
Çıktı açıkta.
Ben göremiyorum adamı. Şu önümü gözüküyor.
Alttan mı dolaşıyor acaba? Alttan dolaşıyor büyük ihtimalle.
Aynen. Aa yok yok.
Açıkta açıkta.
Çıktı kaya. Emin önüne.
Canı yok şurada. Gelecek önünde.
Çok attın, çok ileri atıyorsun.
En soldayım Emin, dikkat et.
Önümüz tümsek o adam.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Manyak. Of.
Chicken chicken winner chicken.
Güzeldi maç ya. Allah harikaydı ha. Oğlum.
Biz 4 kişi olunca yenemiyoruz. Hep böyle az.
<laughs> Yok ya yok, biz taktik oynadık abi ya.
Beğeni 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 milleti fırlatma.